Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve ünlü oyuncumuz ve ünlü sanatçımız Mahsun Kırmızıgül. Kendisini Türkiye olarak çok seviyoruz. Ve maalesef acı üstüne acı yaşadı Mahsun Kırmızıgül. Önce değerli, saygıdeğer annesini, daha sonra en sevdiği dostunu kaybetti ve bunların acısını dayanırken şimdi bir acı daha geldi maalesef. Haberin detayları geliyor. Önce annesini, sonra en yakın dostunu kaybetmişti Mahsun Kırmızıgül'ü kahreden bir ölüm haberi daha. Ünlü şarkıcı ve yönetmen Mahsun Kırmızıgül son aylarda üst üste gelen acı haberlerle sarsılıyor. Aralık 2024'te annesi Faike Arık'ı kaybeden Kırmızıgül, geçtiğimiz günlerde 8 Mart Kadınlar Günü'nde annesini duygusal sözlerle anmıştı. Henüz bu acıyı tam olarak sindirememişken yakın dostu Serşat Erbilgil'in ölüm haberiyle bir kez daha yıkıldı. Son 4 ay hayatımın en zor ve en acı dolu dönemleri oldu diyerek hislerini paylaşan Kırmızıgül, çok geçmeden bir kayıp haberi daha aldı. Üvey annesi Zühre Bezengir'in vefatıyla büyük bir yas yaşayan sanatçı içim yanıyor diyerek üzüntüsünü dile getirdi. Müzik dünyasının güçlü isimlerinden, aynı zamanda başarılı yönetmenliğiyle de adından söz ettiren Mahsun Kırmızıgül'ü tanımayan yoktur. Ünlü sanatçı yıllarca sahnelere ara verdikten sonra 2021'de yeniden müziğe dönüş yapmıştı. Konserlerine hız kesmeden devam eden Kırmızıgül en son yazıp yönettiği Prestij Meselesi filmiyle gündeme gelmişti ki bu filmde çok izlendi. Gerçekten de müthiş bir filmdi. Ancak son zamanlarda sanatçı kötü zamanlardan geçiyor, peş peşe acı haberlerle sarsılıyor. Mahsun Kırmızıgül için en büyük acı 6 Aralık 2024'te annesi Faike Arık'ı kaybetmesiyle başladı. Ve derin bir yas sürecine giren sanatçı acısını her fırsatta dile getiriyordu. Geçtiğimiz günlerde 8 Mart Kadınlar Günü'nde sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak hem Kadınlar Günü'nü kutladı hem annesine özlemini dile getirdi. Kırmızıgül'ün paylaşımında şu sözlere yer verdi. Annemi kaybettiğimde en zor şey onun yaşadığı evi boşaltmaktı. O eşiği geçmek, eşyalarına dokunmak, nefes aldığı odalara yeniden bakmak bana çok zor geldi. Ayaklarım o eve gitmeye varmadı. Yüreğim dayanmadı. Kapısından bile geçemedim. Annem hayatı boyunca hep paylaşmayı öğütleyen bir kadındı. Vasiyeti üzerine eşyaları ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. Ben ise yıllardır başına bağladığı tülbenti ve tarağını getirmelerini istedim. O tülbenti her yere Yanımda taşıyorum çünkü hala annemin kokusu var üzerinde. Ne zaman koklasam yanımda beliriyor gibi oluyor. Ellerini saçımda hissediyorum sanki. O an annemi ne kadar çok özlediğimi anlıyorum. Tarağını ise kızım için saklıyorum. Bir gün büyüdüğünde ona vereceğim. Annemin ne kadar çok sevdiğini bilmesini, o hatıranın onunla yaşamasını istiyorum. Çünkü biliyorum ki sevdiklerimiz gider ama hatıraları, anıları hep bizimle kalır. Bugün 8 Mart, annem kiremithanelerde taş taşıyarak 4 çocuğunu büyütmüş güçlü bir kadındı. Tıpkı onun gibi hayatın yükünü omuzlarında taşıyan, emeğiyle var olan, sevgisiyle ışık saçan kadınlar gibi. Onların fedakarlıkları, sevgileri ve bıraktıkları izler bize hep yol göstermeye devam edecek. Yolumuzu aydınlatan, bizi biz yapan tüm kadınlara selam olsun. Bu dünyayı güzelleştiren tüm kadınların günü kutlu olsun demişti. Henüz annesinin yasını tam olarak atlatamayan Mahsun Kırmızıgül çok geçmeden bir başka acı haberle maalesef sarsıldı. Yakın dostu iş adamı Sertaç Erbilgil'in vefatı sanatçıyı bir kez daha derinden sarstı. Bir gün önce yaptığı paylaşımda yaşadığı zor dönemi şu sözlerle anlatmıştı. Son 4 ay hayatımın en zor ve en acı dolu dönemleri oldu. Edip ağabeyimin acısını henüz yaşarken çok sevdiğim değerli ağabeyim Serşat Erbil'in vefat haberini aldım. Serşat ağabey muhteşem bir insandı. Metin Uca ve benim yakın dostumdu. Şimdi Metin ile yeniden buluştular. Onların güzel anıları hep bizimle yaşayacak dedi. Kırmızıgül yaşadığı büyük acılarla mücadele etmeye çalışırken bir başka kayıp haberiyle daha sarsıldı. Üvey annesi Zühre Bezencir'in vefatı sanatçının zaten yaralı olan yüreğine bir bıçak gibi saplandı. Üzüntüsünü sosyal medya hesabından şu sözlerle dile getirdi. Bugün annemiz Zühre Bezencir'in vefat haberini aldım. İçim yanıyor. Peş peşe gelen kayıplar insanın yüreğini dağılıyor. O beni çok severdi. Her zaman dualarında yer verirdi. Üvey evlat olduğum halde beni evlatlarından ayırmazdı. Onun sevgisini ve hayır dualarını daima yüreğimde taşıyacağım. Bir anne kaybetmek tarifsiz bir acı. Kardeşim Yusuf ve diğer kardeşlerim hepimizin başı sağ olsun. Annemiz bugün rahmete gitti ve bugün defnedildi. Taziyesi Bingöl Mirzan Mahallesi Şehitlik Camii'nde yapılacak. Ne yazık ki yurt dışında olduğum için ne cenazesine ne de taziyesine yetişebildim. Bu da acımı daha da derinleştirdi diyor. Rabbim rahmet eylesin, mekanı cennet olsun dedi. Ve bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyoruz üvey annesine ve başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.